Bugün size bilim dünyasının beyin dostu olarak tanınan sitikolin ile ilgili sırları açıklayacağım. Bu sitikolin de neyin nesi, beynimize ne gibi süper güçler katıyor diye soruyorsanız doğru yerdesiniz. Öncelikle sitikolin nedir? Sitikolin beynimizin yakıt depolarını dolduran bir tür beyin süper gıdası. Kısacası beyin hücrelerimizi çalışkan bir ofis çalışanı gibi sürekli enerjiyle destekliyor. Onları sabah kahvesiyle motive eden bir arkadaş gibi düşünebilirsiniz. Bu molekül beyin hücrelerinin yenilenmesini sağlıyor ve sinirler arasında "hey buradayım" sinyallerini daha hızlı iletmelerine yardımcı oluyor. Sitikolini nerede kullanacağız derseniz inme, Alzheimer, Parkinson, kısacası beynin beni unutma diye çırpındığı durumlarda sitikolin imdada koşuyor. Aynı zamanda hafıza sorunları yaşayanlar, odaklanma problemi çekenler için de bir kurtarıcı. Mesela sınava çalışırken beyninize bir doping mi lazım? İşte o zaman sitikolin devreye girebilir. Ayrıca fibromiyalji, diyabet, tiroid hastalıkları, kolesterol, kalp damar hastalığı, sindirim sistemi gibi problemlerde de imdada yetişiyor. Gelelim damardan uygulama kısmına. Bir de damardan mı dediğinizi duyar gibiyim. Evet, sitikolini damardan aldığınızda beyne giden yolu hızlandırıyoruz. Ama işin şakası yok arkadaşlar. Burası uzmanlık alanı. Damardan uygularken hadi biraz hızlı yapalım, hemen etki etsin derseniz sitikolin ben buradayım diye fazlaca sesini yükseltebilir. Yan etki demişken nabız ve tansiyon gibi küçük ama mühim detaylara dikkat etmemiz şart. Bu işin inceliği uygulama hızında ve doğru dozajda saklı. Birden fazla beyin hücresini aynı anda coşkulu bir partiye sokmayalım. Sakin ve kontrollü bir şekilde destekleyelim. İntravenöz yani damardan olarak haftada bir ampul minimum iki yüz elli cc serum fizyolojik içinde kırk beş elli dakika yavaş infüzyon şeklinde uygulanmalıdır. Kullanım süresi sebebe bağlı olarak değişebilir. En az altı hafta kullanılması önerilir. Evet, sitikolin beyniniz için tam bir süper gıda ama dikkat, bu bir çizgi film değil. Dozajlar, uzman gözetimi ve uygulama hızı hepsi önemli. Beyninize yakıt verin ama ayağınızı gazdan çekmeyin. Yani sitikolinle beyninizi coştururken dikkatli sürücüler kulübüne de üye olmayı ihmal etmeyin.